Kolay kolaydan ileriden ineceğiz.
Biz Çeşur'a nereden gittik ya en son?
Tamam işte burada bir sürü.
Buradan gittim. Düzköy.
Düzköy'ün oradan mı gidiliyor Çeşur'a?
Oradan da gidiyor, buradan da gidiyor.
Oradan da gidiliyor, buradan da gidiliyor.
Ş- İnözü'nün içinden geçip gitmiyor mu?
Ha.
İnözü'nün içinden geçip gidiyorsun da yani düzgün yol İnözü tarafı herhalde.
Ha.
Gerçi burayı da asfaltlamışlar şimdi.
Ne köylü?
Değil mi?
Ali, Ali ben de köylü.
Ha ha.
Meşeli köy mü?
Şaşırtık mı?
He Meşeli. Orada o da orada.
O da yok. Şaşırtıktan kalmışlar birbirlerine. Bir araya.
Yani adam şu anda halen bilmiyoruz değil mi o sis bastığı yerin neresi olduğunu?
Ben biliyorum da unuttum ya.
Yüz köyün üstü işte ama neresini bilmiyorum.
Düzköy'ün üstü.
Düzköy ya burası oğlum ya.
Güzel.
Bu Düzköy'den ayrılmaz.
Tamam.
O da iyi.
Tamam lan
Düzköy'ün üstü.
Emin daha değil.
Doğru. Oralarda da köyler vardı değil mi tepede?
Var var.
İlla vardır abi.
Aynen güzel yerler. Oralar da iyi.
Ama bizden 5 derece geriden geliyorlar bunlar şimdi.
Tabii canım muhakkak.
Temiz de bak buradaki otlar otlar gitmiş ha.
O taraf şaşırtmaz. Buranın birini temizlemesi lazım.
He?
Birini temizlemesi lazım.
Buranın demiri ne kadar? Buralardan.